Merhaba arkadaşlar, oyunların hükümdarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iPhone'umun ekranını nasıl video çekebilirim arkadaşlar. Şu anda iPhone beş S kullandığım. Ee, bunu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başka bir telefondan yapacağım sıfırdan. Dilerseniz öncelikle Safari'ye giriyoruz arkadaşlar. Buradan hemen şurada az önce girmiştim. Şunu silelim. Şimdi buraya A, I, R, S, H, evet, AirShou, AirShou arkadaşlar çıkacaktır. Direkt en baştakine basıyoruz. Buna bastıktan sonra şuradaki şuraya basıyoruz arkadaşlar, şuraya. Ve böyle bir şey geliyor. Şimdi Install AirShou diyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Ekranımıza şöyle bir şey gelecektir. Buradan yükleye basıyoruz ve otomatik olarak ekranımıza indiriliyordur. Şimdi indirildikten sonra üstüne basıyoruz. Güvenilir olmayan kurumsal geliştirici. Bu iPhone'da iPhone bilmem ne bilmem ne bilmem bla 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 diyor. Şimdi bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan aşağı iniyoruz. Genele. Genelden aygıt yönetim var arkadaşlar. Şuradan hemen AirShow'a şuradan güven diyoruz arkadaşlar. Ve hemen AirShow'a gidebilirim şimdi. Gördüğünüz üzere AirShow size bildirim göndermek istiyor. Tamam. Continue diyorum arkadaşlar. Şimdi buraya login yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi ya Facebook'tan ya Google Plus'tan ya Twitter'dan, şurası bunları anlatamam şimdi biliyorum ama çok uzun hikaye. O yüzden en akıllıcısı Facebook'tan giriş olur. Şimdi Show T V'ye bağlanmak için Facebook hesabınızı giriş yapın. Şuraya arkadaşlar size göstermeyeceğim. Hemen hızlıca yazacağım. Evet. Şu anda kendi Facebook şif-, e, şifremi ve hesabımı yazdım. Ardından giriş yap diyoruz arkadaşlar.
Giriş yapınca burada OK çıkıyor. Şimdi burada record var arkadaşlar. Burada video çektiğimizde telefonun nasıl durmasını istiyorsak o ona basmamız lazım. Mesela yani telefonu düz tutacaksak düz şöyle yapmamız lazım. Eğer videomuzu mesela Clash of Clans çekiyorsanız şuradakini zaten gösteriyor size, şurada görebiliyorsunuz. Telefonu oraya çevirmeniz lazım ki videoda güzel çıkabilsin. Şimdi düz yapalım biz. Next step diyoruz arkadaşlar. Tamam diyelim buna. Nasıl ekranımın videosunu çekeceğim? Şimdi önemli yer burası arkadaşlar. Alttan yukarı çekiyor. Şurada AirPlay var arkadaşlar. Otomatikman çıkacaktır. Şurada AirShow var arkadaşlar. AirShow'dan yansıtmayı da açıyoruz. iPhone'umun hoparlörüne geldiğinde videodasınız arkadaşlar şu anda. Ekranımın videosunu çekiyorum şu anda ben. Mesela futbol oyununa girelim. Evet, şuradaki şeyi kapatalım bakalım. Şimdi hemen hızlıca bir bakalım, deneyelim. Play. Bu herhangi bir oyun olabilir arkadaşlar. Evet, sonra mesela videonun sonuna gelmek istediğimizde, bu arada arkadaşlar videodayken AirShow'u kesinlikle havaya doğru kaldırmayın. Önce içine giriyoruz. Şimdi bir dakika olmak üzere stop diyoruz arkadaşlar. Şu üstte otomatikman oraya geliyor. Şimdi buraya basıyoruz arkadaşlar. Save to camera roll diyoruz arkadaşlar. Evet. Fotoğraflarımıza kaydoluyor bu sefer oraya. Save Soccer Full yazıyor arkadaşlar. Şimdi fotoğraflarımıza giriyoruz arkadaşlar. En altta görebiliyorsunuz.
iPhone'umun hoparlörüne geldiğinde videodasınız arkadaşlar şu anda. Ekranımın videosunu çekiyorum şu anda ben. Mesela futbol oyununa girelim.
Parmağım gözükmüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, şuradaki şeyi kapatalım bakalım. Şimdi hemen hızlıca bir bakalım, deneyelim. Play. Bu herhangi bir oyun olabilir arkadaşlar.
Evet, sonra mesela videonun sonuna gelmek
Şimdi artık videoyu sileceğim arkadaşlar. Şimdi bunları silelim artık. Yine ismini söylüyorum arkadaşlar, AirShou. Artık nasıl ekran videosunu çekebileceğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğenmeyi unutmayın veya anlamadıysanız arkadaşlar aşağı yorumlara anlamadım yazarsanız size yorumlardan anlatmaya çalışacağımdır. Yaptığım şeyleri bir bir yaparsanız siz de bir YouTube kanalı açıp güzel videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.